Adana'nın Seyhan ilçesinde bir pastaneye pimi çekilmemiş el bombası atan 16 yaşındaki ÖG ve olaya karışan 3 kişi tutuklandı. Olayın arkasından Ankara'da 70 milyon Türk lirasılık alacak verecek meselesi yüzünden öldürülen Özgür Üzer'in yakınlarıyla Adana'daki kuzeni ZÜ arasında başlayan kan davası niteliğindeki bir husumet çıktı. 5 Haziran'da Yeşilyurt Mahallesi'nde yaşanan olayda ÖG müşterilerin olduğu sırada el bombasını pastaneye fırlatıp kaçtı. Neyse ki bomba infilak etmedi. Güvenlik kameraları saldırı anını saniye saniye kaydetti. GASP Büro Amirliği ekipleri 470 saatlik kamera incelemesi sonucu azmettirici SS ile olayla bağlantılı KK ve AÖ'yü de yakaladı. Polis, saldırının ZÜ'yü korkutmak amacıyla gerçekleştirildiğini belirlerken şüphelilerin el bombasını Rus yapımı parça tesirli bir model olarak özel olarak temin ettikleri tespit edildi. Emniyetteki işlemlerin ardından 4 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.